Şimdi de Konya'ya gidelim. Merkez ilçesi Karatay'da Karaaslan Üzümcü Mahallesi'nde 90 bin metrekarelik alana 100 binden fazla fide dikilerek oluşturulan Karatay Lavanta Bahçesi yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oldu.
Konya'da lavanta bahçeleri eşsiz güzelliğiyle adeta büyüledi. Resim çekimine ise vatandaşlar akın etti. Konya Karatay Belediyesi tarafından hafriyat, moloz yığınıyla dolu alanlar boşaltılarak temizlendi ve lavanta fideleri toprakla buluşturuldu. 90 bin metrekarelik alana 100 binden fazla fide ekilerek oluşturulan Karatay Lavanta Bahçesi yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı oldu.
Tam hayal ettiğim gibi ve çok güzel, süper bir yer olmuş. Teşekkür ediyoruz. Gelmeden önce çok uzak, yani hani böyle şehrin dışında uzak bir yerde olabileceğini düşünüyorduk. Ama gerçekten yeri de çok güzelmiş. Kolay da bulduk. Gerçekten çok iyi oldu.
Bal arıları çok fazla, o çok hoşumuza gitti. Yoldan uzak yerlerde böcek sesleri geliyor. Bence çok büyük bir avantaj. Hatta eşimle onu merak ettik. Acaba bal arılarının kovanı nerede, bal alabileceğimiz bir yer var mı diye.
Bahçelerde gelin, damat ve müzisyenlerin de olduğu binlerce vatandaş hatıra çekimleri yapıyor. Son olarak Şeyma Ekin'in lavanta bahçesinde keman resitali büyük beğeni toplarken Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da sosyal hesabından bu mini konseri paylaştı.
Böylece hem rol model olmaya çalıştık, hem şehrimizi güzelleştirmeye çalıştık, hem de ekonomimize katkı olsun dedik, belediyemizin ekonomisine. Bir başka güzelliği ise işte gördüğünüz gibi turizmin canlanması. Görüyorsunuz sadece Konya plakalı araçlar değil, birçok şehirden buraya bu güzelliği, görseli görmeye gelen hemşehrilerimiz var.
Kozmetik, temizlik ve ilaç sanayi sektöründe tercih edilen lavanta aynı zamanda sulama gerektirmeden kolaylıkla yetişebiliyor.